Herkese merhaba. Bugün kanalımızda size cevap niteliğinde bir videoya yer vermek istiyorum. Müşteri hizmetlerinde çalışan kişilere tavsiyeler çekmiştim. Altına bazı yorumlar gelmiş. Müşterilere de eğitim versek, işte müşteriler her zaman haklı mıdır, nasıl yapalım filan diye. O yüzden ben biraz konuyu daha geniş perspektiften ele alalım diye düşündüm. Bir mağazada çalışıyor olabilirsiniz, bir bayide çalışıyor olabilirsiniz, bir call center'da çalışıyor olabilirsiniz. Müşteriyle ilişki kuran herkes için önemli olabilecek birkaç tane konunun altını çizmek istiyorum. Çünkü genel olarak şikayet edilen başlıklarda ortaklıklar olduğunu fark ettim. Gelin onların neler olduğuna bakalım birlikte. Şimdi bir, müşteri haksız ya da müşteri her zaman haklı mıdır diye soranlar. Şimdi konumuz bu değil. Konumuz müşterinin haklılığı, haksızlığı, suçluluğu, suçsuzluğu, işte ne bileyim adil olup olmaması filan değil bizim konumuz. Hizmet ettiğimiz alanda müşteri ne istiyor, beklentisi ne, karşılanan, karşılanmayan ihtiyaçları neler? Bizim buna bakmamız lazım. Yani bizim mevzuyu burada kişiselleştireceğimiz bir yerde değiliz. Görevimiz öyle değil yani. O yüzden burada haklı haksız tartışmalarına girmek iletişimi bir yerde tıkıyor, bir hayrı da yok açıkçası. Bir kazancı olmayacak bize. İşte ne bileyim hem konuşuyor hem yorum yapıyor falan gibi şeyler duyuyorum. İşte yalan söylüyor müşteri falan gibi. Yani doğru söylüyor, yalan söylüyor. Sen ne yapabileceğine bir bak. Hizmetinin, ürünün gerekliliklerini ona anlat ve geri çekil. Onu ispat etmek zorunda olan kişi sen değilsin. 2. Müşteri bilmiyor. Bilmez. Bilmek zorunda mı müşteri? Yani etki alanımızı değiştirebiliriz hayatta. Çok çok iyi biliyorsunuz yani. Etki alanımızın dışındaki kişileri değiştiremeyiz. Ne yapalım? Türkiye'deki bütün müşterilere müşteri olma <laughs> eğitimi mi verelim? Yani sizin ürün hizmet eğitimlerinizi onlara da mı verelim? Bilmek zorunda değil ki. Kendinizi biraz danışman gibi konumlar mısınız lütfen? Biraz uzmanlığınızla yön verecek, mentorluk edecek kişiler gibi konumlarsanız müşterinin bilmemesi sizi tetiklemez. Bilmiyorsa öğretin. Yapabilir misiniz yani bunu? 3. Müşteriler, bizim müşteriler farklı. Hangi firmaya eğitim versem mutlaka bunu duyarım ben. Bizim müşteriler farklı. Allah Allah. Ne farkı var senin müşterilerinin?
Çeşitli, farklı. Yani biz bilmiyorsun demek istiyor bazen yani. Anlamıyorlar mesela diyor. Anlamıyor. Tamam. Zaten yani bazıları çok kolay anlayacak, bazıları anlamayacak. Bunu da bir ön kabul olarak kendine, zihnine oturtabilir misin? Zaten herkes biliyor olsaydı, anlayabiliyor olsaydı bize gelmezlerdi. Bizim rolümüz olmazdı yani. Görevimiz ortadan kalkardı gibi geliyor bana. Süreci, akışı dedim ya, ürünü, hizmeti falan süper bilmen seni süper bir müşteri deneyimi uzmanı yapmaz. O eğitimi başka birine versek, senin olduğun yere oturtsak o da onları verebilir. Senin uzmanlığın zaten bu ilişkiyi yönetmek üzerine, anlamayanı anlatmak üzerine yani. Kelimelerini farklılaştır, cümlelerini farklılaştır. Hem robotik olmaktan kurtulursun, hem sıkıcı, rutin bir iş yapıyoruz. Hepimizin aslında öyle. O rutinliği bozmuş olursun. Yıpranma payını da böylelikle azaltmış olursun yani. Bunu biraz keyif alabilecek bir alana dönüştürebilir misin? Bunu söylemek istiyorum. Bir başka şey, 4, müşteriler zor. Ben bunu birkaç mecrada söyledim diye hatırlıyorum. Şimdi zor müşteri diye bir şey yok. Çeşitli müşteri diye bir şey var. Farklı, zengin yani. Çünkü zorluğu sorarım ben, size de sorayım. Zor müşteri senin için nedir? Ben sorarım, biri der ki çok bilgili olan zor Selmin. Biri der ki çok işte sessiz kalan zor. Biri der ki kararsız olan zor. Biri der ki beni sıkıştıran falan, üstüme gelen zor der. Yani demek ki zor diye tanımladığımız şey bizim dış dünyada gördüğümüzdür. Bizdeki zorluktur yani. İçimizde olmayanı dışarıda göremeyiz. Sadece o zenginliğe, çeşitliliğe kabul getirirsek eğer bunu zor olarak da görmeyeceğimiz için çok kolaylıkla atlarız onları. O çeşitlilikleri ele alabiliriz. Yani o çeşitliliği ele alma becerisi bizi uzman yapar, yukarı taşır. Bütün ilişkilerde çok iyi bir noktaya geliriz. Yani sadece mesleki olarak değil. Bütün insan ilişkilerinde. Son madde. 5. Müşteriler dinlemiyor. Dinlemiyor. Yani zaten hani genelleme, her genelleme bir yanlış, hatalı bir şey içerir ama yapacağım yine de. Yani dinleme konusunda süper bir ülke değiliz zaten, değil mi? Bunu çok iyi biliyoruz yani. Kendimizden de biliyoruz yani. Sen dinliyor musun? Yani dinlemeyeni. Önce bir dinle. Senin rolün orada zaten onu dinlemek önce. Çözmeye geçiyoruz hemen. Yani önce analiz edeceğiz. Önce o analizi yaptıktan sonra sentezleyeceğiz. Ondan sonra çözüm üreteceğiz. Yani hemen cevap verip oraya geçmeye çalışıyoruz. Bir dur, bir anlatsın. Bir karşılanmayan ihtiyacını oku. Kelimelerinin, cümlelerinin alt manasını oku. Yani niye kızıyor? Ne olabilir? Mesela hangi duyguda olabilir?
Öfkeli olabilir, sinirli olabilir, kızgın olabilir, üzgün olabilir, hayal kırıklığı yaşıyor olabilir müşteri. O zaman buna biraz alan açabilir misin? Yani o duygularını karşılanabilecek aslında noktaya, o ihtiyaçlara doğru çevirebilir misin? Yani o hayal kırıklığının önüne geçebilmek için mesela belki netlik ihtiyacı vardı, kesinlik ihtiyacı vardı. O karşılanmadığı için hayal kırıklığı yaşıyor. Acaba onun netlik ihtiyacını, kesinlik ihtiyacını karşılayabilir misin? Ama önce dinlemen lazım. Bırak anlatsın. Ondan sonra zaten cevaplarını verirsin. Ama karşılanmayan ihtiyaçlarını gidereceğini söyleyerek, yaklaşımınla, ortaya koyduğun eğiliminle. Sonra zaten süreci, akışı olumsuz da olsa söylersin. Alan yaratalım demek istiyorum yani burada müşterilere. Eğer ne yapalım, küfür ediyorlar falan yazmış bir kişi. Küfür ediyorlar. Türkiye'de benim bildiğim kadarıyla birçok şirkete hizmet veriyorum. Küfür edenle görüşmelerini devam ettirme, o iletişimi devam ettirme zorunluluğun yok. Dolayısıyla ben bu görüşmeyi bu şekilde devam ettirmek istemiyorum. Ya da sizinle bu görüşmeye şu anda devam etmeye benim iznim yok ya da bana bu şekilde davranmanıza iznim yok diyebilirsiniz ve onu saygıyla ve nezaketle bir alana doğru davet edebilirsiniz. Uymazsa, icap etmezse görüşmezsiniz. Zorunda değilsiniz yani orada. Dolayısıyla bu ön kabullerde, işimizde neredeyiz, neyi kabul edemiyoruz işimizde, oralara bakarsak kendimizi büyütebiliriz, tahammül etmeyiz de tolerans aralığımızı genişletmiş oluruz. O zaman çok iyi müşteri deneyimi yaratırız, eşsiz müşteri deneyimi yaratırız diye düşünüyorum. Çok teşekkürler, başarılar. Abone olmayı unutmayın.